Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun süredir video atamamıştım, buralarda yoktum ama artık geri dönmem gerektiğini düşündüm. Bayağı bir telaşlarımız, işlerimiz falan vardı. Ablam nişanlandı bu süre zarfında. O koşuşturmalardan ya da işte erteledim, bir türlü video çekemedim. Bu videonun konusu doğum günü hediyelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Hem bunu kendime ileriye dönük bir anı olsun diye yapıyorum. Hem de sizlere, arkadaşlarınıza almak istediğinizde bir belki doğum günü hediyesi fikri olur ya da beğenirseniz kendinize alırsınız diye. Öyle, şimdi başlayalım. Kimlerden olduğunu ve neler olduğunu anlatacağım şimdi size. Bu arada bu tarafım hediyelerle dolu. Ya çok çok fazla bir şey de yok ama burayı dolduracak kadar da var. En beğendiğimden falan değil. Hepsini gerçekten çok beğendim. Herhangi birinden başlıyorum. Çoğunun fiyatını hediye olduğu için bilmiyorum ama hani fiyat hakkında fikirlerim olanlar da var. Siz merak ettiğiniz şeyi videonun altına yazın, sorun. Ben sizin için yine araştırıp bulup ya da arkadaşlarıma sorup, biraz ayıp olacak ama hediyenin fiyatını sormak. Yine de size yardımcı olmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şurada en büyük parçalarımdan bir tanesini size göstermek istiyorum. Bu hediyemi bana ablam aldı. Kuaybegider'den. Gerçekten ablam bütün zevklerimi, her şeyi bildiği için şu şekilde göstereyim. Yani beni çok tanıyarak bir hediye almış. Şöyle bir trench coat almış. Şu an biraz buruşuk galiba. Bu trench coat'un rengi, duruşu falan gerçekten çok güzel. Üzerime de giydiğimde çok havalı hissettim kendimi. Şöyle göstereyim. Bunun mankende olan resmini de sizinle paylaşırım. Gerçekten şu şekilde. Hem spor hem şıklığa da böyle takılarla falan yapabileceğiniz bir trench coat. Üzerimden de göreceğiniz gibi ya da buralardan da göreceğiniz gibi gerçekten açık renk, bej, beyaz, bu renkleri gerçekten çok seviyorum. Ablam da beni düşünerek çok güzel bir hediye almış. Şu şekilde kol detaylarını falan da göstereyim. Ben bunu şu an çok anlamayabilirsiniz. Manken üzerindeki bir fotoğrafını hemen bu hediyenin arkasına ekliyorum. Daha sonra devam edelim. Neyle devam edelim? Küçük kardeşim var benim bir tane de. O da bana şöyle bir ev terliği almış. Gerçekten çok güzel ve çok pofuduk. 70 liraydı bu terlikler. Gerçekten Oysho'da gördüyseniz biliyorsunuzdur, 200-250 küsürlerde ya da indirimlerde bile oralara düşüyor. Şu an tam fiyatlarını unuttum onların ama onun görüntüsünde ve yumuşaklığında gerçekten onu da denemiştim ve beğeniyordum bunları. Kardeşim de bana almış. Gerçekten çok mutlu oldum. Zaten çok güzel notlarla birlikte verdi. Notları yeterdi ama tabii bunu alması da güzel olmuş. Şimdi devam ediyorum hemen. Şimdi benim çok çok değer verdiğim, çok hatta kardeşim dediğim Kardeşim var. Yani kardeşim dediğim değil. Sadece kan bağımız yok. O kadar söyleyeyim. Bana şöyle açtım kapağını ama şöyle göstereyim. İki tane tatlı kutuda şal almış. Fresh Scarf'ın şallarından. Büşra almış bu arada bunları. Adını söylemedim, kardeşim kardeşim dedim. Şöyle ikisine de gerçekten bayıldım. Zaten şu üzerimdeki de yine Fresh Scarf'ın şalı ama bunu tavsiye eder misin derseniz etmem. Çünkü elim görüyorsunuz sürekli gidiyor. Böyle biraz ağır bir şal olduğu için aşağı aşağı çekiyor. Bu şal ama rengi çok güzel olduğu için de rahatsızlığına rağmen asla vazgeçemediğim bir şal. Bu renklerde yine başka tercih edebilirsiniz ama şöyle göstereyim. Rengine bayıldım. Su yeşili. Şöyle kenarları da böyle biraz daha, biraz buruşmuş buradayken. Biraz daha böyle açık tonlu ve gerçekten yüzüme yakıştığını düşünüyorum. Bir tane de şu an o burada yok. Penye şal almış ama arkadaşlar yani penye şalların rahatlığını denemeden gerçekten bilemezsiniz. Bir sonraki videom nasip olursa penye şalı çekerim. Gerçekten kafanızda yok gibi hiçbir şekilde dönüyorsunuz. Hiçbir şekilde böyle potlanmıyor, rahatsız etmiyor sizi. O hediyeyi bana aldığı için gerçekten çok mutluyum. Çünkü çok önyargılıydım bu penye şallar hakkında. Böyle çok yapıştığını hissediyordum. Böyle kötü hissediyordum. Bir taktım, ben bunun rahatlığını gördüm ve hani gözümde alıştıktan sonra kötü gelmedi. Bir de bana şöyle çakıl taşı rengini almış. Vizon gibi bir renk. Gerçekten her şeye uyuyor. Her şeye çok güzel. Hatta onun bir bej gibi bu tarz bir rengini de alırsam kendimi gerçekten kurtarmış olacağım. Çünkü ben sürekli yolculuk yapan birisiyim. Yani yolculuklarda uyuyorum, uyanıyorum. Böyle resmen aynı şekilde duruyor o şal. Gerçekten yapandan Allah razı olsun. Çok güzel. Hani sizin de şüpheleriniz varsa alın, deneyin ve rahatını görün derim. Devam ediyorum hemen. Bu arada kardeşimin, yani Büşra'nın notları da gerçekten çok güzeldi. Bu hediyeyi en başta göstermediğim için gerçekten başım belaya girebilir. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ayna. Ikea'nın bir aynası bu. Gold detayları zaten beni bitirdi. Gerçekten büyük ihtimal bunda ablamın parmağı var. Çünkü o biliyor yani benim zevkimi, bu kadar başarılı bir seçim yapabileceğini daha <laughs> düşünmüyorum. Eniştem aslında ama tabii ki de enişte demiyorum, tamamen bana bir abi oldu gerçekten, olmayan abimin yerine geçmiş bulunuyor. Ablamın nişanlısı şu anda. Rıdvan abi, ona buradan da çok teşekkür ediyorum bu güzel hediyeyi bana aldığı için. Şöyle Ikea'nın bir aynası. Gerçekten çok şık, komodinlerin üstünde, makyaj masalarında çok şık duran bir ayna. Hemen bunu da bırakıyorum. Daha sonra iş arkadaşlarımdan Emine bana çok güzel bir Madame Coco'dan, pardon Madame Coco değilmiş, Engilish Home'dan bir tane şöyle göstereyim, kase gibi. Ne diye geçiyor bu?
Ya benim direkt aklıma meyve kasesi ya da sunum kasesi olarak geldi. Şöyle bir işte kase diyorum ama adı farklı bir şey olabilir şu anda, bilmiyorum. İlk meyve gelmişti aklıma ama bunun kutusunda da zaten meyve resmi varmış. Çok güzel bir kase. Gerçekten bayıldım. Cam ürünlerini de çok severim. Böyle <laughs> videoda nasıl gözüküyorum. Bu şekilde gerçekten çok beğendim. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bunu da hemen buraya alıyorum. Daha sonra burada kocaman bir hediyem var. Bunu da yine iş arkadaşlarından devam ediyoruz. Yine English Home'dan. Çok güzel bir yatak örtüsü almış bana. Bunu alan Sefa ve Dilek birlikte almışlar. Şöyle rengini de göstereyim. Aha. Hemen açıyorum. Rengini de göstereyim. Ben rengini de beğendim. Gerçekten çok ağır bir renk. Şöyle yatak örtüsü, pike tarzı kullanılabilecek bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Yıllarca onlardan bana hatıra olacak bir ürün ama daha bitmedi. Buradan hemen bir şey de almışlar. Çerçeveler. Şu şekilde. Bir de biraz daha beni tanıdıklarını biraz daha tanıyan birileri olarak gerçekten çorapları çok severim. Bu arada giymeyi çok sevmem ama böyle koleksiyon olarak yapmayı ya da böyle çeşit çeşit renk renk çoraplarımın olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. O yüzden bir de bana bunları almış. Bu şekilde Penti'nin çoraplarından. Hemen size de burada gözükmesin, size göstereyim. Hepsi birbirinden güzel. Abi bir tane, bir de şu vardı. Şöyle bunları görünce ben de Penti'den alışveriş yapmıştım. Bu arada şu an Penti'de bu çoraplar gerçekten çok uygun. Normalde biraz daha kışlık olarak geçiyor ama mesela şu da çok uzun boyunlu falan değil. Hep yarı fiyatlarına, hatta %60 indirimlerde olan falan da var. Demiştim çok <laughs> seviyorum diye. Burada bir çorap demetim var benim. Onları da göstereyim şöyle hemen hızlıca. Bunlardan da aldım. Gerçekten çok uygun. Mesela bu normalde 18 liraymış. Ama ben bunu 8 liraya aldım. İki tane upuzun ve gerçekten kalitesi tartışılmaz çoraplar. Bunu da aynı şekilde 16 liraymış. Bu da 8 liraya geldi bana. Ve biraz böyle kalın kışlık bir çorap. Bayağı abartmışım galiba. Aynı şeylere benzeyenlerden almışım ama olsun, hediye veririm. Çok yani her zaman kullanılabilecek bir şey. En çok beğendiklerimden bir tanesi. Bu da 13 lirayken 6 liraya aldım. Böyle hani gidin bir bakın derim. Hatta erkek çoraplarında da bir alana bir bedava vardı. Bir de şöyle yazlık olanlarda da indirim vardı. Sadece şeylerde değil. Bu da bir iki renk. 16 liraymış. Ben bunu 6 liraya aldım. Öyle. İhtiyacınız varsa kesinlikle bakın derim. Var mı başka unuttuğum? Ha, bu arada çiçek sepetinden de hediyelerim gelmişti. Şöyle iki tane mor orkide, hemen onların fotoğrafını da sizinle paylaşayım.
Ya çiçek sepeti biraz zaten hepimizin bildiği bir şey. Hani az çok fiyatlarını da biliyorsunuz. Çok onu da kuzenim Hacer ve yakın arkadaşım Nur'dan gönderdi. Onlar da ben yoktum. İşe gelmiş. Gerçekten bir sonraki gün işe gittiğimde izinliydim o gün. İşe gittiğimde çok mutlu olmuştum. En güzel hediyelerimden bir tanesini unutuyordum. Şöyle hemen üzerimde olarak göstereyim. Babam altın bir bileklik almış. Şöyle ince bir künye. Gerçekten bayıldım. Şu şekilde göstereyim. Yani böyle ince künyeleri zaten çok seviyorum. Ve böyle bir kuyruğu var. Belki bunu daha sonra sıkılırsam çıkarırım ya da bir şeylerde hani rahatsız ederse. Şöyle bu tarz. Şu özellikle hani burasındansa şu zincir detayını gerçekten çok seviyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle bunu da babam almış. Bu da çok güzel ve hani yıllarca hiç bileğimden çıkmayacak bir şey inşallah. Unuttuğum var mı diye düşünüyorum. Şu an çok aklıma gelen bir şey yok. Umarım yoktur. Unuttuğum varsa da artık o arkadaşımla <laughs> özel bir konuşmam gerekir. Videoya baktım da gerçekten yüzüm biraz ıslak gibi gözüküyor. Artık o kadar sıcak ki yüzümde aslında bir de nemlendirici kremin de etkisiyle sanırım biraz parlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar da hediyelerim. Belki size fikir olur, belki siz de beğenirsiniz, kendinize almak istersiniz ya da arkadaşınıza hediye etmek istersiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ben bu videodan keyif aldım çekerken, sizinle paylaşırken. Bir de 1000 abone olmanın heyecanıyla biraz da bu videoyu çekmek istedim sizinle. Gerçekten çok teşekkür ederim. Normal diğer kanallara kıyasla belki çok küçük bir rakam olabilir ama benim için çok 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 önemli. Yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup benimle diğer videolarımda, sizinle paylaşacağım şeylerde ya da sizin istediğiniz doğrultuda paylaşılacak videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.